Efendim, bunu oğlunun dolabında bulduk.
Nereden buldunuz bunu?
Efendim, biz de bunu sormak istiyoruz. Efendim, lütfen bize yardım edin. Bu zavallı kadın oğlu için çok üzülüyor. Söyleyin, bunu kim yapıyor bize?
Ver şunu. Bunu kime verdiğimi hatırladım.
Sen mi verdin?
Hmm. Buna ihtiyacı olan bir kadına bana gelen el boş dönmez. Ona istediğini verdim. Bu bütün aileyi parçalayacak bir kara büyüdür. Duydunuz mu beni? Kara büyü.
Efendim, kim o kadın?
Hatırladım. Bunu benden alan kadının adı Dilşat Han. Bu büyü yapıldığında karşısında kesinlikle durulamaz. Bunu bozmak imkansızdır. Artık bundan kaçış yok. Git, oğlun için dua et.
İşin bitti. Şimdi kaybol buradan. Şirin nereye gitti böyle? Araba da burada değil. Telefonunu da açmıyor, görüyor musun?
Alo?
Refik, beni bırakıp nereye gittiniz? Salak şey.
Hanımefendi derhal gitmek istediğini söyledi.
Ne? Nereye?
Asaf Ahmet Han'ın evine.
Ne?
Anne ne sanıyorsun? Gidince bir şey mi değişecek?
Bir şekilde ikna edeceğimi düşünüyorum. Vize ofisine gidip konuşacağım. Adı neydi? Bay Durandar mıydı? Yaptığı yanlışı düzeltmesini söyleyeceğim. Bu böyle olmaz.
Anne anlamaya çalış lütfen.
Onun anlaması gerek. Zoya'yı sınır dışı etmek istiyor. Ne zorluklarla ikna olduğunu bilmiyor. Ve şimdi o gitmek zorunda kalacak. Bu hiç adil değil. Bu ülkede kalmak suç mu? Lütfen söylesene, suç mu?
Anne o bir Amerikan vatandaşı. Kendi ülkesine ait pasaportu var, bir şey yapamayız.
O bir Hintli. Ben onu bunu anlamam. Tek bildiğim gidip anlatmaya çalışırsam kesin anlayacaktır, o kadar. Bu böyle.
Anne, anne anlamak istemiyorsun ama.
Dilşat'a bunu neden yaptığını soracağım.
Bu ülkede yaşamak suç mu? Ben anlamam. Zoya'yı göndermeyeceğim. Bu da size son sözüm.
Anne, vize ofisine gitmeyeceksin.
Gitmek istiyorum.
Anne neden anlamak istemiyorsun?
Peki, gitmiyorum. Ama Zoya'nın gitmesine izin vermeyeceğim. Ve onu sen durduracaksın, anladın mı beni?
Anne,
Ne yapıyorsun sen?
Dilşat'la konuşmaya geldim yenge. Neden kalbinde bu kadar nefret var öğrenmek istiyorum. Raşit hapisteyken bana yardım etti. Böyle değildi o, böyle değildi.
az önce gitmeyeceğini söyledin. Ne oldu?
Asaf, markete gidebilirim öyle değil mi? Zoya çok rahatsız. Ona bir şey alabilir miyim?
Neden oğlumun peşinde olduğunu bilmek istiyorum.
Bak sana her şeyi anlatacağım. Hadi gel, gel benimle.
Hayır yenge, bir cevap istiyorum ben.
Gel canım. Biri geldi, biri geldi.
Sen ne yapıyorsun? Onunla konuşacaktım.
Anlamıyor musun Şirin? Dilşat bunu neden yapar anlamıyor musun sen? Seni kıskanıyor. Kocası onu senin için bıraktı. Bugün senin çocukların evleniyor. Onunki değil, anlamıyor musun? Hasene'nin dediğini unuttun mu yoksa? Ne dedi o? En çok ailemizdekiler, akrabalarımız kıskanır bizi. Akraban bunları yapıyorsa Dilşat'a baksana. O senin kocanın ilk karısı.
Ama en azından bunu yapmamasını isteyebilirim, değil mi?
İstemek mi? Kafayı mı yedin sen? Ne sanıyorsun? Bunu söyleyeceksin, o da tamam mı diyecek? Şirin, bak onunla konuşursan Allah bilir o cadı daha başka ne yapar? Şirin, Dilşat öğrendiğini kesinlikle bilmemeli. Anladın mı beni? Raşid'e bile söylememen lazım bunu. Kesinlikle söylememelisin. Gereksiz yere sorun çıkarma lütfen. Hadi gel gidelim, gidelim buradan.
Cadılar bile kendi çevresine zarar vermez ama sen, hanımefendi, sen kendi evinde oyunlar oynuyorsun. Güzel. Belki bu gerçek bir gün işime yarar. Kesinlikle yarar.
Allah'ım ya, neyin var senin? Her kanunun yüz fıkrası iki yüz yasal boşluğu olur. Neden bulamıyorum ki? Burada kalmam için hiçbir neden yok mu yani? Evet.
Bayan Faruki, aslında birkaç kişiyle konuştum.
Boş ver Bayhan, faydası yok. Bütün araştırmamı yaptım ben zaten.
Amerikan Büyükelçiliğinde bir tanıdığım var.
Öyle mi? Tanıdığın var. Kimmiş tanıdığın? Başkan Trump mı?
Ne sanıyorsun, her şeyi bildiğini mi?
Tabii ki. Bu konularda her şeyi bilirim ben.
Bir dur da konuşayım artık.
Konuşacak mısın? Zoya lütfen kal bile demedin. Şimdi ne diyeceksin acaba?
İnsan seninle nasıl konuşabilir ki, dinlemiyorsun bile.
Sen konuşma lütfen. Seninle konuşmanın yüzde doksan dokuzu tek taraflı oluyor. Çünkü çoğu zaman sessiz düğmene basılmış oluyor.
Anlamazsın da ondan. Duyguları bastırılmış dediğin şey benim sözlüğümde edeptir, terbiyedir. Ama sen bunu anlamazsın. Çünkü anlaman için beyne ihtiyacın var.
Ne demek istiyorsun Bayhan? Ne sanıyorsun? Ben aptal mıyım? Benim beynim yok mu?
Evet.
Bayan Zoya Faruki?
Evet. Buyurun, ben Zoya Faruki.
Bu arama size hatırlatma içindir. Yarın Hindistan'daki son gününüz. Bayan Zoya, umarım ayrılmak için hazırsınızdır. Patronum yarın on birde gelip bütün düzenlemeleri kontrol edecek. Zoya Hanım, yarın saat on ikiye kadar Hindistan'ı terk etmeniz gerekiyor.
Bayan Faruki, bir iki gün buralarda görünme. Bir şeyler yapacağız. Sadece dua et, bu iki üç gün içinde vize ofisinden kimse gelmesin. Soruşturma için. Bu sırada ben ayarlamaya çalışacağım. Tamam mı?
Tamam. Buraya gelmesini söyle. Tamam mı?
Yenge, yani illa aynı Dilşat olacak diye bir şey mi var? Dilşat adında bir sürü insan var. Bir Dilşat benzinlik yolunda oturuyor. Diğer Dilşat saatçi. Başka Dilşat var, Tunde'nin abisi.
İnanamıyorum sana Şirin. Başka Dilşatların sana düşman olacak sebebi mi var Allah aşkına? Söylesene bana.
Yenge, ama Dilşat bunları yapıyorsa bunlar nasıl evimize geldi bize? Dilşat evimize hiç gelmez ki.
Evet. Kesin Dilşat'a yardım eden biri var.
Şimdi sana kara büyü neymiş göstereceğim.
Dilşat'a annem mi yardım ediyor?
Bütün kanıtlar, bütün olaylar. Aman Allah. Her şey onu işaret ediyor.
Yani annemle Dilşat bunu birlikte yapıyor. Allah'ım, bir an önce bir şeyler yapmam gerekiyor.
Asaf, vize meselesini bir an önce çöz lütfen. Birkaç gün alır diyordun. Ama Zoya'nın vizesi yarın bitmiyor mu?
Anne, elimden geleni yapıyorum.
Ama vize ofisi Zoya'ya gitmesini söylüyorsa burada kalması yasa dışı olur.
Abi merak etme. Kimse Zoya'nın burada olduğunu bilmeyecek. Sen de her şeyi birkaç gün içinde çözeceksin değil mi? Sonra Duran Dar Bar Bat neydi? Bat Evet aynen öyle.
Batavdekar.
O hiçbir şey yapamayacak.
Saat on bir olmak üzere. Durandar Bey on birde burada olacak. Ve Zoya'yı Amerika'ya gönderecek.
Ama bunun için Bayan Faruki'nin sessiz kalması gerek. Ve onun sessizliği başkasının çığlığından daha gürültülü.
Pizza geldi. Necma, bakar mısın lütfen?
Tamam.
Size eve bir şey söylemeyin demiştim.
Yapma Bayhan, neyin var senin? Bu sadece bir pizza, casus değil ya.
Neden karşıya bakıyorsun? Aşağı bak, aşağı. Zoya Faruki'ye Bay Durandar Batavdekar'ın geldiğini söyleyin.
Neydi? Durandar Bat Bat Bat
Batavdekar. Durandar Batavdekar. Adım da işim gibi zordur. Çünkü kurallar ve nizamlar konusunda çok katıyım.
Ve insanlar ona şimdiye kadar yetmiş beş der.
Çünkü şimdiye kadar yetmiş beş kişiyi sınır dışı ettim. Ve bu sadece bu yıl gerçekleşti. Peki Zoya Faruki kim? Tamam. Fotoğrafa bakıp bulurum o zaman.
Sen? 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 Neden bana öyle bakıyorsun? Neden bana öyle bakıyorsun? Şüphe benim işim. Çünkü prensip ve kurallar konusunda çok katıyımdır. Bilemezsin. Kim bilir? Belki Zoya saçlarını erkek gibi kestirdi. Bilemezsin.
Hayır.
Ne? Bir şey mi dedin?
Hayır.
Sen? <laughs> Yani kimse Zoya Faruki'nin nerede olduğunu bilmiyor, öyle mi?
Şey, efendim, ben bakayım. Affedersiniz, bana yardım edebilir misiniz?
Nereye gitti?
Bakın, isterseniz şöyle rahatça oturup biraz konuşalım.
Hayır, hayır, hayır. Görevdeyken asla oturmam. Bakın beyefendi, Zoya Faruki çok yanlış bir şey yaptı. Resmi makamlara yalan söyleyip vizesini uzatmaya çalıştı. Çok yanlış bir şey. Zoya Faruki'nin bu gece on ikiye kadar ülkeyi terk etmesi gerekiyor. Çünkü bu kurallara aykırı ve ben kurallar ve prensipler konusunda çok katıyımdır.
Zoya Faruki bizim gözümüzden kaçamaz. Çünkü beyefendi sadece önünü değil, arkasını da görür.
Evet. Evet, ben her yeri görebiliyorum. Önümde olanları da görürüm. Arkamda olanları da görürüm.
Bakın efendim, yani o bir suçlu değil. Çok, çok masum bir kız. Sadece ülkesinde kalmak istiyor. Bırakın kalsın lütfen.
Evet, kalabilir. Kalabilir. Mutlu bir şekilde kalabilir.
Aa, evet.
Ama yasalara uygun olarak. İllegal olarak değil. Size söyledim. Kurallar ve kanunlar konusunda çok katıyımdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.